Herkese selam. Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son units'lerde kaldık ve pikseli, yüzdeyi, em'yi, rem'i işlemiştik. Viewport height ve viewport width'te kalmıştık. Şimdi arkadaşlar, viewport height'ten bahsedeceğim. Viewport height dediğimiz olay bir öğenin yüksekliğini ekranın yüzde kaçına göre ayarlanacağını belirtir. Örneğin arkadaşlar, bir görünüm alanının yüksekliği 100 piksel olsun. Eğer ben 10 viewport height yani 10 vh yazarsam arkadaşlar, 10'da birine yani 10 piksele eşit olacak. Sözü daha fazla uzatmadan Visual Studio Code'u açıp uygulama yapmaya başlayalım. Evet, Visual Studio Code'umuz geldi. En son 52. klasörde kalmışız. Yeni bir klasör oluştur diyorum. CSS klasörüm seçiliyken 53 VH boşluk, yine unit yazalım. Şöyle belli olsun. Yeni bir dosya oluşturuyorum. Bakın, klasörüm seçiliyken yeni bir dosya oluşturuyorum. Index.html ve yeni bir dosya daha oluştur diyorum. Style.css. Şimdi index.html dosyama geliyorum arkadaşlar. Ünlem yapıp enter'a basıyorum. Şöyle daraltalım biraz. Evet. İkiye bölelim sayfamızı. Stil dosyamızı buraya alalım. Şöyle kalsın. Şimdi arkadaşlar, index.html dosyamı ilk önce bir stil dosyamı import edeyim. Link diyorum ve dosyamın ismini yazıyorum. Şimdi body kısmına bir tane div oluşturayım. Div diyeyim. Ve bu divin içerisinde de lorem'le ilgili bir etiket atalım. Şöyle lorem'le ilgili bir yazı olsun. Ve bu div'e ben bir sınıf vermek istiyorum. Class diyorum. İsmi de örneğin full screen olsun. Şimdi bakın arkadaşlar, stil dosyama geleceğim. İlgili kodlarımı yazacağım. Nokta full tire screen diyorum. Süslü parantezlerimi açıyorum ve kodlarımı yazıyorum. Örneğin ilk başta ne yazsak, background color yazalım. Bir tane renk verelim. Ne verebiliriz? Şunu verebiliriz. Color'ı, rengimiz ne olsun? Bu rengin içerisine hangi renk gider diyorum. Şöyle brown rengi olsun. Bakın, şimdi height'ine geliyorum. Yüksekliğine geliyorum arkadaşlar. %100 VH dersem ben sayfa yüksekliğinin tamamını kapsayacak. Live server'ımı başlatıyorum. Bu arada arkadaşlar, bakın, stil dosyasında live server'ı başlatmıyorsunuz. Yine index.html dosyasına gelip herhangi bir yerine tıklayıp ondan sonra live server'ımızı başlatıyoruz.
Evet, Live Server'ım geldi. Şöyle yazı boyutunu biraz şuradan yükseltelim. Bakın arkadaşlar, sayfa boyutunun %100'ünü kapsadım yükseklik olarak. Evet. Şimdi ben buraya bir genişlik verirsem viewport width'i bir sonraki derste anlatacağım için burada anlatmayacağım. Width diyorum. Yüksekliğime ise ben 500 piksel diyorum. Sayfamı kaydettim. Genişliğim 500 piksel oldu mu? Oldu. Hatta şunu 200 piksele çekebilirim. Bakın arkadaşlar, sayfa genişliğimin 200 pikselini genişlik olarak 200 piksel ama yükseklik olarak sayfanın tamamını kapsıyor. Şuradaki genişlik ve yükseklik sağ tıkla denetle dediğimiz zaman bakın arkadaşlar, şurada görebilecek miyim? Body kısmına bir geleyim. Düzenden body'ye bir margin atmış, gördünüz mü arkadaşlar? Şurada 8 piksel var. Eğer ben bu 8 pikseli kapatsaydım benim şuradaki, bakın arkadaşlar, tekrardan göstereyim. Şurada şey açılıyor, scroll açılıyor, gördünüz mü? Bunun açılmasının sebebi normalde %100'ünü kapsadım ama halen aşağı doğru ilerliyor. Çünkü bakın sağ tıkla denetlediğim tekrardan body'ye tıklıyorum. Şurada kutu modeline bakın arkadaşlar, 8 piksel vermiş margin'e otomatik olarak. Ben bunu kapatırsam eğer herhangi bir scroll çıkmayacak. Şuradaki scroll'lar çıkmayacak arkadaşlar ve sayfanın tamamını %100'ünün viewport yani görünen kısmının %100'ünü kapsamış olacak. O zaman geleyim ben şöyle bir body diyeyim. Bizim body'de arkadaşlar margin vardı, padding vardı. Gelin tekrardan bakalım. Bakın margin varmış. O zaman diyorum ki margin 0 diyeyim. Kaydettim. Bakın arkadaşlar, herhangi bir scroll açılmadı. Görünen kısmın, bakın bu viewport height tekrardan söylüyorum. Görünen kısmın yüksekliğini al demek. Ama hangi oranda al diyeceğini biz kendimiz belirliyoruz. Örneğin arkadaşlar ben 50 viewport height dersem ekran yüksekliğinin %50'sini kapla anlamına gelir. O zaman gelin bakalım. %100 değil de %50 dersem ben eğer, o zaman sayfa yüksekliğimin, şu yüksekliğimin yarısı neresiyse şurası artık şuradan itibaren kapsa olacak. Bakın şurası sayfamın yüksekliğinin %50'sine denk geliyor. Ben sayfamı arkadaşlar böyle yaparsam bakın yine %50'si, şurası %50'ye denk geliyor o zaman demek ki. Bunu farklı farklı deneyebilirsiniz. Denetle deyip arkadaşlar bakın şuradan gelip şu dive bakıp arkadaşlar %50'si şurasıysa %50'si de burasını kapsıyormuş. Viewport height ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste viewport width'ten bahsedeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.